Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Bu hafta geçtiğimiz haftalardan farklı olarak artık videolarımızı, haftalık piyasa analizi videolarımızı YouTube uygulamasına ilaveten X'e de, eski adıyla Twitter'a da yükleyeceğiz. Videoları daha kaliteli bir şekilde izlemek istiyorsanız üstteki linkten basarak YouTube'a yönlendirilebilirsiniz ve oradan daha kaliteli bir şekilde izleyebilirsiniz. Ama bundan sonra X'te de videolarımızı yayınlayacağız. Şimdi yurt içi tarafında genel olarak bakacak olursak bir devrin bittiğini görüyoruz. Ne bu? Kur korumalı mevduat KKM çok olaylı bir şekilde başladı. İşte dolar kurunun patladığı, oynaklığın coştuğu, hatta dönemin bakan yardımcısı inşallah tutar diyerek <laughs> böyle yürürlüğe soktukları kur korumalı mevduat Mehmet Şimşek ve ekibinin göreve gelmesinden sonra bugün dün itibariyle, Cuma günü itibariyle bitti diyebiliriz resmi olarak. Yeni artık burada kullanıcı almayacaklar. Eskileri de yavaş yavaş dönem içerisinde bitirecekler gibi gözüküyor. O dönem tabii o dönemin şartlarıyla TL'ye olan güven oldukça azalmıştı ve yeni bir TL'ye endeksli bir uygulama olarak sunuldu. Çok tartışıldı. Ciddi kaynaklar harcandı. İşte 60 milyar dolar olarak hesap ediliyor. Tabii işin bir de manevi boyutu var. Ahlaki boyutu var ama hala da tartışılıyor. Ancak genel olarak baktığımızda şu andaki carry trade riski de benzer durumda. Yani riskin transfer edildiğini görüyoruz. Faiz ödemeleri, PPF ödemeleri hala devam ediyor. Burada da ciddi kaynak kaybı var. Yatırıma yönelen miktar olduğu gibi faize gidiyor. Bunu bir süredir yayınlarda da ifade ediyoruz. Dolayısıyla aslında riskin tam anlamıyla kaybolduğunu söylemek için çok erken. Yurt dışı tarafında ise geçtiğimiz hafta yayında belirttiğimiz gibi Jackson Hole vardı. Powell burada beklenenden çok daha az bir şahin diyelim. Hatta güvercin, yani beklenenden çok daha fazla güvercin bir tonla konuşunca genel olarak piyasaya bir alım geldi. Ancak Ağustos ve Eylül aylarını hem volatilite endeksi açısından hem de mevsimsellik açısından biraz daha böyle testere ayları, hatta aşağı yönlü özellikle Eylül'de kayıpların olduğu bir ay olarak olduğunu unutmamak lazım. Amerikan piyasalarındaki mevsimsellik bu şekilde. Dolayısıyla ilk etapta bir short squeeze olsa da henüz zafer ilan etmek için erken. Orta vade için bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Zaten çok uzun süredir biliyorsunuz yukarı yönlü hedefler veriyoruz. Sadece kısa süreli işte bu haftada yayında belirttiğimiz destekler Nasdaq'ta 23.000 civarı. Hafta içinde de bununla ilgili bol bol tweet attım. İşte Bitcoin'de 111.000 civarı falan filan. Şimdi bunlara detaylı değinmek istiyorum müsaadenizle. Dolayısıyla hazırladığımız yayına geçelim. Evet, BIST 100 ile başlıyoruz. Teknik görünüm olarak geçen hafta yayında belirttiğimiz 10.700'e kadar inip buradan onay alıp yukarı dönebiliriz demiştik. Hatta 10.500'e kadar sarksak bir sorun olmaz demiştik ama zaten oraya kadar sarkmadık bile, 10.700'den döndük.
Dolayısıyla şu anda 11.250 yeni bir destek oldu kısada. 10.700 üzerinde de yukarı yönlü izleriz. Zaten burada da yazmışız. BIST 100'de genel olarak belki 1,5 aydır yukarı yönlü hedefler koyuyoruz. Öncesinde de oldukça acımasızlık BIST'e karşı açıkçası yayınlarda. Ancak yüksek faiz ortamındaki beliren riskler azalmaya başladı. Bu hafta Bloomberg International'da hatta son dakika haberi olarak işte Borsa İstanbul'daki ATH yeni rekor paylaşıldı ve bunu daha fazla faiz indirimi beklentisinin desteklediği, ittiği yukarı endeksi değerlendirmesi yapıldı. Dolayısıyla bu faiz indirim beklentisi piyasa beklentiyi satın alıyor. Şu anda faiz indirim beklentisini satın alıyor. Ve biz yukarı yönlü olarak Borsa İstanbul'u izlemeye devam ediyoruz. Uzun süredir yayınlarda zaten pozitif konuşuyoruz. Zaten ATH'da aldık. Dolayısıyla bu analiz başarılı bir şekilde ilerliyor. Efendime söyleyeyim işte ekranda Fibonacci destekleri var. Belki geri sarkma olursa buna göre bakılır ama şu anda mevcut manzara oldukça pozitif. Kısa vadede pozitif izliyoruz. Elbette ki yüksek enflasyon riski, işte geniş tanımlı mevsimsel işsizliğin rekor seviyelerde olması, PMI'ların son derece kötü olması, makro riskler. Bir süredir biz iş ortaklarına, özellikle danışmanlık verdiğimiz iş ortaklarımıza bu şekilde raporlar gönderiyoruz. Türkiye ekonomisi içinde risk haritasına baktığımızda kur korumalı mevduat bu hafta bitse de işte ciddi bir kayıp oldu. Ancak Borsa İstanbul'da ne kadar kısa mesafeli olarak, kısa dönem olarak pozitif olsak da orta dönem olarak ekranda belirtildiği şekilde ekonomik güven ortamının zedelenmesi, ki bunu şu anda hükümet yetkilileri de kabul ediyor. Başta olmak üzere çeşitli riskler var. Bu riskleri biz haftalık raporlarda güncel olarak detaylandırıyoruz. İşte bu peteklerle içeriğini raporlarda sunuyoruz. Özetle şu anda Borsa İstanbul için xu100 dolar bazlı büyük resim. Böyle güzel bir tobamız var. Bunu bir Wyckoff olarak daha önce de paylaşıyorduk. Biz bunu takip ediyoruz. Yani bizim ana resimde baktığımız bu. Şu an için güzel de gidiyor açıkçası. Yani bu hafta biraz geri gelebilir belki ama ana resim güzel. Sıkıntı yok. Ama bu tablonun, yani şu anda kısa vadedeki vurkaç fonlardan sıyrılıp da borsanın adam akıllı yatırımcı toplaması için son paragrafta yazılan pansuman tipi uygulamaların terk edilmesi, efendime söyleyeyim işte bunda Mahfi Hoca falan dile getirdiği yapısal reformların hayata geçirilmesi başta hukuk olmak üzere önem arz ettiğini hala düşünüyoruz. Salt siyasi risklerle yatırım yapmanın hata olduğunu yayınlarda söylüyorduk. Bu konuda hatta bazı yorumlar da alıyorduk ama gördüğünüz üzere şu anda siyasi riskler kısa mesafe, yani kısa dönemde LTF grafiklerde çok bir anlam ifade etmiyor ama high time frame dediğimiz, yani haftalık, aylık grafikler, şöyle güzel bir grafiğin o yukarı yönlü dolar bazlı müthiş bir rally koparabilmesi için başta hukuk olmak üzere yapısal reformların hayata geçirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Kırılganlıklara örnek vermek gerekirse mesela 19 Mart'ta Sayın İmamoğlu hadisesinde sadece iki kurumsal yatırımcı, bakın ekranda var, 379 milyar çıkış olmuştu o zaman Borsa İstanbul'da. Bunun 209 milyar doları sadece milyar lirası, düzeltiyorum, milyar dolar değil. 209 milyarı sadece iki kurumsal yatırımcıya aitti. Dolayısıyla bu tarzda bir grafiğin başarılı bir şekilde çalışabilmesi için efendime söyleyeyim buradaki risk haritası ana bence gövdesini oluşturan başta hukuk ve yapısal reformların hayata geçirilmesi gerekiyor. Evet, Borsa İstanbul ve yurt içi tarafına kısaca değindikten sonra Amerika tarafına geçelim. Bu hafta Jackson Hole vardı. Jackson Hole'la ilgili Barron's, ünlü Barron's dergisi bir makale yayınlamıştı ve Powell üzerindeki baskının azaltılması gerektiğini, işte Türkiye'de bunun örnekleri olduğunu, özellikle orta ve uzun vadede enflasyon riskine dikkat çekerek Türkiye örneğini vermişlerdi. Ama Trump şu anda buna hiç aldırmıyor. Yani şu anda Pulte'yi almış. Ben mesela buna çok şaşırdım. Pulte'yi çünkü ben özellikle Amerikan borsasını GameStop falan iyi takip edenler bilirler. Yani shitcoin pazarlayan bir adamdı Pulte. Sosyal medya üzerinden 1 milyon falan filantropist diye böyle yani hayırsever falan diye kendini adleden ama shitcoin pazarlayan, GameStop'u pazarlayan bir adamdı. Şu an <laughs> bu adamın şu anda Amerikan yönetiminde resmi bir görev olduğuna ben inanamıyorum açıkçası ama Pulte bu hafta içinde FED üyesi Biden'ın atadığı Lisa Cook'un mortgage kredileriyle ilgili bir yasa dışı bir şey yaptığını iddia etti ve Trump bunu aldı. İşte Social Truth hesabından paylaştı. Burada işte ikiye ayırmış FED üyelerini, Trumpçılar, Biden'cılar falan diye Lisa Cook'a da bir çarpı atmış. Yani inanılmaz bir şey. Yani hani şu anda ama Trump'ın maalesef popülist liderlerin tarzı bu. Ve Lisa Cook'u gerekirse eğer istifa etmezse hakkında soruşturma açacağım diye tehdit ediyor. Bunu gören Powell da bence açıkçası artık yavaş yavaş yalnızlaştığını hissetti ve çark etti. Ha şu var, aslında metine baktığınızda kesinlikle beklenenden daha güvercin bir tonlama var ama aslında Bloomberg'in, yani televizyonda o gün efendime söyleyeyim Bloomberg'in sunduğu kadar da bence o kadar da güvercin değil. Yalnız şu var, artık her ne kadar FOMC metninde yani FED Açık Piyasa Komitesi tutanaklarında bu hafta içi paylaşıldı. Orada işte enflasyon riskinin istihdamdan daha ağır bastığı gibi bir ifade var. Ama o bizim yayında, daha önceki yayınlarda böyle bir slaytımız vardı. Yani FED faizi sabit, yani FED faiz kararı ertesinde istihdam verisinde revizyonlar ortalık karıştı ve piyasa çakılmıştı.
Burada analiz grubunda falan da bunu hatta o gün analiz etmiştik falan. Böyle bir yansımız vardı. Şimdi FED şu anda bununla hareket ediyor. Şöyle ki FED diyor ki artık diyor istihdamda aşağı yönlü riskler var. Dolayısıyla enflasyon riskini biz ikinci plana atıyoruz. İki tane dual mandate dediği ana görevi var. Biri maksimum istihdam, öteki fiyat istikrarı. Dolayısıyla enflasyon ve fiyat istikrarı kısmını ikinci plana atıp maksimum istihdam bizim için daha önemli. Çünkü istihdam verisindeki revizyonlar bizi biraz korkuttu. Biraz da Trump korkuttu az önce söylediğim gibi ve Powell U dönüş yaptı. Anında da sert bir alım geldi. Ya metne baktığımızda da açıkçası bizim 2 sene önce yaptığımız bir analiz vardı. FED yani ya burada işte faizler uzun süre yüksek kalacak. Zaten yüksek kaldı açıkçası. 2 senedir yüksek de. Yani başka bir şeyde %2'lik hedefi güncelleyecek gibi, yani onun %2'lik hedefe saplantılı bir şekilde bağlı olamayı bırakacak gibi böyle bir ifademiz vardı. Hakikaten de önce Atlanta Fed Başkanı Bostic dedi 2027 başına kadar %2 enflasyona geri dönmeyeceğiz diye geçtiğimiz haftalarda. Bu haftada Powell %2'lik hedefe bağlı olma konusunda artık eskisi kadar ısrarcı olmayacaklarını ifade etti. Bu şu demek değil, yanlış anlaşılmasın, hemen %4 enflasyon olacak, Amerika coşacak falan değil. Ama biraz daha yani mevcut tabloda istihdamdaki bozulmayı göz önüne bulundurarak enflasyonu ikinci plana atabiliriz gibi bir şey söyledi. Trump'ın istediği de bu zaten. Dolayısıyla burada her ne kadar kısa dönem şu anda yani teorik olarak enflasyon yüksek kalacak gözüküyor. Faizler de yüksek kalacak gözüküyor ama pratikte baktığımızda bizim yayınları uzun zamandır takip edenler Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinde %4.55 üzerine atmadığı sürece baskılanacağı analizimizi hatırlar. Dolayısıyla 54.55 direnci altında baskılanmaya ve belirli bir bantta işte bu 3.60, 3.20 falan, ondan sonra 4.55 bandında hareket etmeye devam ediyor. Powell'ın da zaten senatoda söylediği bir şey var. Biz diyor yani faiz bir gün 3.5, öteki gün 4.5 olması bizim için çok önemli değil. Bir yerde uzun süre kalıcı olursa biz müdahale ederiz gibi bir ifadesi var. Dolayısıyla şu anda her ne kadar kısa dönemde ortaya çıkan enflasyon riskleri olsa da Amerikan 10 yıllıklar 4.55 direnci altında kaldıkça baskılanmaya aşağı yönlü devam eder. Evet, Nasdaq'ta geçen hafta yayında 22.960 desteğini söylemiştik. Geldi oraya dokundu ve sekti. Ondan sonra dolayısıyla burada ortalamalar altına inmedikçe şimdilik çok sert böyle hani short bence şeyde dikkatli olmak lazım. Ama şöyle şuraya bir şey koydum. Yani olası bir senaryo. İşte 23.500-600 civarına çıkıp da buradan tekrar sağ omuz yapıp şöyle bir obomsu, üçlü tepemsi bir şey yaparsa, endeks aşağı doğru kırarsa, yani gene 22.960 desteği kırılırsa burada 22.200'e kadar, şurada ana ATH desteğine kadar bir iniş olabilir.
Yani burada dediğim gibi Ağustos-Eylül ayının mevsimselliği itibariyle böyle bir şey olabilir. Bu hafta gerçi Nvidia bilançosu da var. Birazdan detaylara değineceğiz. Ama teknik olarak bu tarz formasyonlara ve olasılıklara dikkat etmek lazım. Ben ana yönün hala yukarı olduğunu düşünüyorum. Yani ortalamalar altına inmedikçe short risklidir. Bu analizi belki beni Nisan işte Mayıs'tan beri takip edenler çok sık söylediğimi, yazdığımı biliyorlar. Dolayısıyla şu anda her ne kadar ana yön yukarı da olsa işte aşağı yönlü riskler olabilir. Dolayısıyla trend disiplini esastır. Bizim için yani sonuçta piyasayı biz kumanda etmiyoruz. Çeşitli girdiler oluyor. Trump başta olmak üzere. Bu girdilere göre de bu destekleri, dirençleri takip etmekte fayda var. Şimdi 27 Ağustos günü çarşamba seans kapandıktan sonra Nvidia bilançosu var. En önemli hisse şu anda işte SMH yarı iletken ETF'si en önemli ETF. Biz bunu endekslerin yukarı, piyasanın, borsaların, riskli piyasaların, kripto dahil her şeyin yukarı yönlü devamı açısından önemli bir indikatör olarak takip ediyoruz. Şimdi geçen bilançoda böyle bir şey çizmiştim. Soldaki gibi Nvidia'nın, yani bu 86 dolar burası dip demiştik. Çok iyi hatırlıyorum. Hatta Michael Burry burada short'taydı. Bunu da hata olduğunu düşündüğümüzü söylemiş. Yani olası senaryoları çizmiştik. İki nolu senaryoyu daha olasılıklı buluyorduk. Çünkü 80 ama dedik ki 86 gelir de 86 dolar altında kırar. İşte bu 90 civarına kadar çıkıp bir onay alıp oradan aşağı pullback yapıp aşağı dönerse tamam, Nvidia short'a devam eder dedik. Geldi işte böyle tak tak vurdu. Ondan sonra da paldır küldür 86 dolardan neredeyse 186 dolara kadar çıktı. Dolayısıyla buradaki analiz başarılı olarak değerlendirilebilir. Bizi takip edenler biliyor. Michael Burry de zaten long'a döndü. Yani elindeki put opsiyonları satmış. Bu normalde bullish bir şeydir. Dolayısıyla Michael Burry'nin de olsanız önemli olan trenddir. Yani biz trende bakacağız. Özetle durum bu. Şimdi Nvidia bilançosu ile ilgili bizim ekip olarak hazırladığımız böyle analiz kurum raporlarında 12 aylık beklentisi ortalama 200 dolar gözüküyor. Dolayısıyla yukarı yönlü, yani aşağıda gelse hala yukarı yönlü marjımız var. Bunu yukarı yönlü takip etmeye devam edeceğiz. Ama dediğim gibi yani bu eğer şeyi Nasdaq'a bir tur böyle vereceklerse, Bitcoin 111 bin altına gelecekse, şimdi ona da değineceğiz. Böyle bir şey olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yapay zeka balon mu? Bunu bu ara işte piyasanın balonlaştığı ile ilgili çok fazla analiz olmaya başladı. MIT'nin bir araştırması var. %95 civarında Generative AI'nin, yapay zekanın aslında bir şey üretemediği, gelir üretemediğini, cash burning olduğunu düşünüyorlar ve bunu raporlamışlar. Yapay zekanın hatta çok fazla burada milyarder ürettiği, işte record pace falan diye.
Dolayısıyla bu bir balon mu? Evet, bir balon ama yani bu şu demek değil. Yarın piyasa yıkılacak demek değil. Bu balonun belki de şu anda erken safhalarındayız. Hafta içi böyle bir analiz de vardı. Bunu da okumuştum. Oaktree'nin bir raporu vardı. Dolayısıyla buradaki balon şişmeye devam edebilir. Yani benim düşüncem şişmeye daha devam edecek. Daha var, yukarı marjımız var. Yani fazla heyecanlanma ama ciddi bir balon oluşma riski var mı? Var. İşte MIT'nin, Michigan Teknik Üniversitesi'nin yapmış olduğu çalışma, yapay zekanın %95 oranında firmalar, kullanan firmaların herhangi bir efendime söyleyeyim gelir üretemediğini raporlamışlar. Evet, Bitcoin'e gelecek olursak Aralık ayındaki 75-80 bin dolar öngörümüz gerçekleşti. Geçtiğimiz hafta rekor görüldü. Evet, 124 bin dolar geldi önceki hafta. Bu geçtiğimiz haftadan zaten benzer bir yansı. 111 bin destekleri önemli dedik. 111 bin görüldü. Oradan yukarı sert bir tepki geldi. Şimdi 117-120 bin şu anda mevcut durumda dirençler. Yani şuraya 117 bine gittik, oradan tekrar aşağı döndük. Şunun ikili dip olarak kalabilmesi için 111 bin altına artık sarkmamamız gerekiyor. 111 bin altında haftalık grafiğin ben hala aşağı yönlü riskler barındırdığını düşünüyorum. O yüzden 111 bin altına gelirsek aşağı yönlü riskler, geçtiğimiz hafta yayında belirttiğimiz desteklere doğru iniş söz konusu olabilir. Ha şu var. Ethereum başta olmak üzere major altcoin'ların şeyleri, ne derler, grafiklerini beğeniyorum. Yani hani düşüşlerin alım fırsatı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hala yukarı marjımız olduğunu düşünüyorum az önce de söylediğim gibi. O yüzden buradaki trend disiplinine uyulması gerekiyor. 111 bin altında aşağı yönlü riskler var ama eğer yukarı dönersek de 117 bin, 120 bin dirençler kırılırsa artık 138 bin, 150 bin neyse bunlar gelecek. 2024 başında önce 75 bin dolar, sonra da 175 bin, hatta tercihen 200 bin dolar beklentimiz devam ediyor. Az önce de söylediğim gibi ETH başta major altcoin'larda güzel oluşumlar var. Evet, burada strateji bu hafta 328 dolar desteğine kadar indi. Yani bunu uzun süredir short olarak takip ettiğimiz bir şirket bu. Bitcoin'de de korelasyonu nedeniyle takip ediyoruz. Nasıl Nvidia piyasaya yön veriyorsa bu da Bitcoin'e yön veriyor diye düşünüyorum ben. Elbette ki burada dayanak varlık Bitcoin ama strateji de şu anda Bitcoin'in en büyük alıcılarından biri. Dolayısıyla buradaki stratejinin şu anda 328 dolar desteği tuttu. Yukarıda da gap bıraktı. 370 dolara kadar çıkabilir. Onun üstüne atarsa biraz daha rahatlar. Bitcoin'de rahatlar, kriptoda rahatlar. Bunu böyle birlikte bir şey olarak, paket olarak takip etmekte fayda var. Ons altın tabii Jackson Hole sonrası ons altın, gümüş, ondan sonra kriptolar yukarı tepki verdi. Orta vadede faiz indirimi artık yavaş yavaş belirginleşeceği için en azından bu sene için iki tane faiz indirimi şu anda fiyatlanıyor. Belki şimdi paylaşacağız. Gelecek verilerle biraz daha bu rakam belki de artacak, belki de azalacak. Çünkü veri esas olarak düşünmek gerekiyor. Ama mevcut tablo ons altını destekliyor. Yalnız ons altında yani mesela bir gümüş grafiği bana daha sıcak geliyor şu anda açıkçası.
Her ne kadar bu tam tersi olması gerekse de. Geçen hafta yayında 36.6 dolar desteğine kadar inebilir demiştik. Orada desteğinde ve yukarı döndü. 40 dolar gümüşte beklentimiz ve üzeri beklentimiz, hatta taş bile alabilir ama yani hani burada tabii katalizör ne olacak ona bakacağız. Devam ediyor. Altında ise kısada direnç 3405, yani 3500 dolar üzerinde kalıcı olması lazım. Bunu haftalardır aynı şeyi söylüyorum. 3500 dolardan satış beklediğimizi de söylemiştik. 3500 dolardan satış geldi. Burada şu anda konsolide oluyor. Bir simetrik üçgen var. Aşağı kırılımda mesela 3300 altında biraz daha böyle aşağı yönlü bir marj oluşabilir. Yukarı yönlü kırılımda da 3500 dolar üzerinde güzel marj oluşabilir. Dolar endeksi yayınlarımızda hep diyoruz. Bir türlü de yukarı yönlü gitmesine Trump müsaade etmiyor. Geçen gün bir röportajda şey dedi. Güçlü dolar evet dedi, yani enflasyonun oluşmasını engeller. Ama dedi mal satamazsın dedi. Yani bu adam tüccar gibi düşünüyor. Dolayısıyla şunu düşünüyor. Diyor ki yani daha önce Çin, Japonya şudur budur Asya ülkeleri bize karşı kur manipülasyonu yaptı. Hatta bu İsviçre'yi de altın olayında bunun için uyardılar. Kuru bize karşı pariteyi aşırı zayıflatırlarsa dolar aşırı değerli hale gelip biz mal satamayız diye düşünüyor. Dolayısıyla Trump'ın kafasında bence hala DXY'yi aşağı yönlü basmak var. Çok tarihi bir yerde bence. Yani şu anda şöyle bir ayı tuzağı yaparlarsa burada olabilir ama sanki zaten faiz kararı işte Powell'ın beklenenden çok daha fazla güvercin olması nedeniyle aşağı doğru gelmeye başladı. Hala burada aksini görene kadar, yani bir DXY 101 üzerine atmadıkça dönüş demek için erken. Bu da Euro'yu, Pound'u, Yen'i vesaireyi daha şu anda tercih edilebilir kılıyor diye düşünüyorum. Önümüzdeki dönem için önümüzdeki hafta 27 Ağustos'ta ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla ve işsizlik verileri var. Önemli olacak. Goldman Sachs böyle bir rapor yayınlamış, koydum. GDP falan yüksek bekliyorlar. Gene 29 Ağustos'ta Fed'in favori enflasyon göstergesi olan kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi Core PCE gelecek. Burada da bu rakamın yüksek gelmesi bekleniyor şu anda Goldman Sachs'a göre. Bu gelen rakam yüksek gelirse faizlerle ilgili böyle Eylül'le ilgili efendime söyleyeyim yani Eylül'de faiz indirim olacağını artık bence bu saatten sonra geri dönüş zor ama abartılı bir veri gelirse gene de bu tarihlere dikkat etmek gerekiyor. Bu hafta gördünüz yani geçen hafta yayında söyledik. Hafta içinde Twitter'da bol bol tweet attık işte destek direnç. Efendime söyleyeyim Powell hafta içinde bütün kurumlar rapor yayınladı ve bütün kurumlar Powell'ı şahin bekliyordu. Tam tersi oldu belki ama gerçekten de şahin olsaydı, bir Trump'la inatlaşmaya girseydi burada sert de vurabilirlerdi. Veri esas olarak yani piyasayı bir bütün noktaları birleştirerek takip etmekte fayda var.
Çünkü hafta içinde biz mesela analiz grubuna böyle bir şey attık. JP Morgan'ın bir raporu vardı. Bu adamlar diyordu ki ya şu anda bence yani şey olarak böyle hani herkesin anlayacağı dilde tercüme ediyorum. Powell'ın Cuma günü yapacağı şey non-event, çok önemli değil diyor. Yani hani Jackson Hole çok önemli değil ama önemli olan 5 Eylül'deki tarım dışı istihdam. Yani burada bu rakamın düşük gelmesi, işte istihdam tarafı 11 Eylül tüfe verileri daha önemli olacak diyor. Bunları takip etmekte önümüzdeki dönem için fayda var. Jeopolitik risklerde ezber bozucu gelişmeler oluyor. Zamanında bir şey olmaz deniyordu. Hatta ben o dönem hatırlıyorum, televizyonlarda falan savaş çıkabileceğini söylüyordum. Savaş çıktı. 2 senedir devam ediyor. Şimdi Trump burada artık Putin'le anlaşmış gözüküyor. Perde arkasında Avrupalı liderleri ve Zelenski'yi de buna işte bu anlaşmayı kabul etmeye, ikna etmeye gayret ediyor gördüğüm kadarıyla. Ama burada bir olumsuzluk olursa Rusya'ya karşı da 2 hafta içerisinde bir yaptırım olabilir gibi bir cuma günü röportajında böyle bir ifade kullandı. Evet, bizimle danışmanlık verdiğimiz firma olarak veya işte eğitim analiz grubu olarak çalışmak isteyenler bize buradan ulaşabilir diyoruz değerli dostlar. Evet, 22 dakika dolu dolu bir yayın oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır. Hemen hemen her şeye değinmeye çalıştık. Geçtiğimiz hafta, gelecek hafta önemli bir dönem. Ağustos, Eylül genelde böyle volatilitenin, testere piyasasının yurt dışında hakim olduğu. Ama yurt içinde de bir o kadar mevcut tabloda Borsa İstanbul için olumlu olduğumuz bir dönem. Umarım güzel, bereketli, sağlıklı bir hafta olur. Saygılar sunuyoruz. Allah'a ısmarladık.